Dayı, nerede doğdun? Kaç yılında?
Vay yılını bilmiyorum işte ya. Bilsem yılını yavrum.
He,
Bilmiyorum ki. 1340.
1340 dede hesabından.
Ha. Dedi şimdi.
He.
Ondan sonra da
He. Babanın adı ne? Annen adı ne?
babamın adı Mahmut, anamın adı Fadime.
He. Onun babası yukarı doğru Emir.
Anladın mı? Onun babası Emir. Ha.
Ondan yukarısı sen biliyor musun? Gördün mü Emir'i?
Onu biliyor muyum? Fındığın Emir diyor işte.
He.
Emir'in kızı Mustafa, Emir'in kızı oğlu.
He.
Anam da mesela Emir'in kızı. İkisinin kızı yani.
He. He. Başka o sülaleden kimler var başka?
O sülaleden daha büyük kimse yok zaten.
Yok, size doğru gelen mesela Emir'in başka şeyleri var mı çocukları?
Bize gelen de sonra Emir'in çocuğu Musa var işte.
He, Musa'nın çocukları?
Musa'nın çocukları Şevket, Mahmut, ha, Sülük, bunlar.
He. He, he, onlar.
Bir de senin anan.
He.
Tamam. Bu.
He, he, onlar.
Benim anamın adı Fadime, babamın adı Mahmut.
He.
Ben Fadime'nin oğluyum.
He, evet.
Aa, Mahmut'un oğluyum.
Senin kaç çocuğun var?
Benim mi? Benim bir tek var.
Bir tane. He, torun kaç tane?
He. Torun üç dört tane var.
3-4 tane var.
He.
Adlarını bilmiyorum diye. Torunun çocuğu kaç tane?
Bir. Torunun çocuğunu bilmem ama.
<laughs> Bilemiyorum.
Torun, hani torunlar ki de çocuk daha yok ki.
He.
Ha torunun çocuğu işte bunlar işte. Ben koyayım orada.
Peki eskiden harman orak zor mu oluyordu? Nasılydı?
Zor olurdu. Kavrama kavruyorduk.
He.
Oradan sonra yünlerin dibinde yatıyorduk. Biraz bilmem de
He. Kaç ay sürüyordu? Bayağı sürüyor muydu?
40 gün düve sürüyorduk.
40 gün.
E tabii ya.
Kaç gün kavrama kavruyordunuz?
Ha. Bir ay 40-50 gün de kavrama kavruyorduk.
He.
Tırpan biçiyorduk.
He.
Yok ne şeyden başlıyorduk. Karaşa kadar şey diyordu. Ne şu şeyin delamdi. Savrumu savramazdın, ne bahara bırakırdın.
He. <laughs>
Üstüne şey yiyerdin, kar yağıyor üstüne tabii.
Kar yağmıyor muydu?
Kar yağıyor şeyin üstüne.
Oo. He.
Kesme usta.
Evet. Onu bahar çıkar diyordu, soğuruyordu.
He.
Kesmek diyor, değil mi? Kesmek yani.
He, he, he.
Duvarı sürerdik.
Ya abi vuruyor oğlum işte.
Ondan sonra yağmur yağardın, halaka yapardık.
He.
Savrum savurduk, sabaha kadar savrum savurduk.
Evet. Şeyde yatıyordunuz, cecin yanında mı yatıyordunuz?
Gözün yanında yatmasa zaten hırsız götürüyor.
Hırsız götürüyor.
Nasıl götürüyor? Bak arının şimdi de şey, arılar bak serbestçe duruyordu. O arada durur muydu şimdi?
O zaman
Yok canım, o zaman her evde arıyı götürüyor, sen dışarıda arıyı götürmüyor.
he, evet.
Ya. Yoksa
Peki geçmişte şöyle bir anın var mı? Sel mül böyle bir şeyler.
İşte sel diyor ama
He.
Deli Bekir suyu gidiyordu, buzağı gidiyordu biliyor musun?
He. He.
Yağmur yağdı. Üst yanından sel geldi. Aşağı alada götürdü.
He.
Şeyden geçiyormuş, kürk mü kalmış, buzağı mı kalmış?
He.
Onu çıkartacağım diye.
He.
Sel hadi bakalım üst yandan gelince aldı yine geçti gidiyor. Aşağı şeyde vurdular.
He. Kaç yaşındaydın o zaman?
O zaman yok canım yok değildim.
Ufak mıydın?
Vardım ki 15-16 yaşında.
He.
<coughs>
Askerliği nerede yaptın? He.
Askerliği İzmir'de yaptım.
He, nasıl gittiniz oralara?
Ulan oralara çok gittik oğlum. Şimdi <clears throat> buradan bizi sevk ettiler.
He.
Kara trene bindik. Buradan yayan şeye gittik.
Nereye?
Yozgat'a.
He.
Yayan Yozgat bura mı?
Yozgat'ta tren var mıydı o zaman? Tren var mıydı Yozgat'ta?
Valla İran diyor, araba bile yoktu.
He, Yozgat'ta tren var mıydı?
Yozgat'ta yok. Yozgat'tan şeye iniyorduk. Orada neydi ne o? Görmeyeceğim diyor. Ona bir şey diyorlardı yani.
He.
Ha, oraya indik. Yozgat'tan oraya biz indirdiler.
He, orada. He.
Oradan tren gelecek diye bir köylerde yattık.
He.
Samanlıkta yattık.
He, köyler.
Oradan 2 gün sonra tren.
Kaçta gittin tarihi biliyor musun?
Bilmiyorum tarihi bilmiyorum ki. Bilsem zaten söylerim.
Hükümette ne de kim vardı o zaman?
Ne bileyim vallahi hiç hatırlamıyorum.
Şeyi biliyor musun? Bu Türkçe ezan okunduğu zamanı biliyor musun?
Aklım doğdu, ezan okunuyor.
Yok yok, Türkçe okunuyormuş yani bir ara. Türkçe.
Türkçe değil.
He.
Onun neydi? Esselat, esselat diye bir ezan çıkarttılar.
Tamam işte he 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 he. Onu biliyor musun?
Onu biliyorum, he, onu biliyorum da burada okundu ya.
He, burada da okundu mu? Hı. Ha. Ne yaptınız o zaman?
Onu İsmet çıkarttı onu.
He.
İsmet'e bir esselatü vesselatü diye bir şeyler yapıyordu.
He.
Okunuyordu. Ondan sonra değişti.
He. He.
İsmet'ten sonra değişti. Allah,
He sen o zaman mı gittin askere?
o zaman ne bileyim, o zaman mı gittik? Ondan sonra mı gittik? <coughs> Oralarda hatırıma yok şimdi, yalan konuşmayın.
He. Peki köyde kutsal sayılan yerler falan var mı böyle gezip şey ettiğiniz?
Yok. Öyle bir kutsal yerimiz yok. İşte Seyrantepe diyorlardı, orada kutsal diyor.
He, niye diyorlar? Neyin için?
Ya dede derlerdi, işte oraya dedeye çıkarlardın. Orada şey, orada mı?
He, ne yapılıyordu orada dedeye çıkınca?
Orada yemek yeniyordu. Dedeye çıkıyorlardın. Allah için duaya çıkıyorlardı.
He, ne zaman bu bayağı oldu mu?
Orada oldu ya çok.
Ne zaman bitti mesela?
Çoktan beri oldu.
Kimin muhtarlığındaydı? Çıktığınız hiç hatırlıyor musun?
O şeyin Şey ya.
Gidibekir mi?
Yok yok. Kerim'in Ahmet.
Ha.
Ha, onların vaktinde çıkıyorduk.
He, Kerim
He, yağmur yağmadı mı düve çıkıyorduk oraya.
Ha. Kerim Ahmet muhtardı o zaman.
He, muhtarlar o zaman muhtar.
He. He. Geçmişte hiç aklına gelen ilginç bir şey var mı?
Geçmişte şimdi biliyor musun dedi.
He.
Buradan kalktık bizim Şevket, ben, Kannim İbrahim.
He. He.
Oduna gittik kütük sökmeye.
Nereye?
Gopsenin şu şeyin kızı soğucağın çoraklığın üstüne.
He, orada şey miydi orada?
Ha, ora ormandı ora.
Orman mıydı? He.
Oraya vardık. Aa biraz çıktı, kütük söktük.
He.
Azıcık biraz sök öğreneceğiz. Bu sefer bir bekçi geldi.
He.
Gopsenin bekçisi.
He.
Hay anasını bilmem ne ettiğim.
Aman bu deme. He.
Verin şu kazmaları. Hadi bakalım bırakın. Ula yavrum var git yok mu? Oradan bekçi bıraktı gitti. Aa. Köye gitti. Köyden geri geldi. Bir adamla geldi. Atın birine binmiş birisi geliyor ki yani.
He.
Hayt anasını bilmem ne ettiğim. Kimimiş buraları söken kıran. Aa, bizi atı bir dolandırdı.
He.
Şevket elinde şey vardı.
Kazma.
Odun vardı, odun.
He. He.
Odun kurda nasıl attıysa kurdu vurur vurmaz arka soktu.
Ana.
O zamana kadar arkadaş bir bildi. Atın üstünde bir adam varmış. Bunu dolandırdık, kovaladık. Hadi bakalım kaçtı gitti. Kurt da kalktı yerinden, kalktı.
He.
O yana bu yana yıkılarak geçti gitti.
Gitti.
Oradan öküzlere bak, mallar geldi, kanılar geldi.
He.
İyi benimki de birader, acemi danaydı.
He.
Güzele çıkarttık kanıyı diyor kütüklerin yanına.
Al.
Doldurduk geldik hadi bakalım.
He.
Oradan Soğucağa indik, Soğucak'tan çıktık geldik buraya.
He. Allah.
Ya öyle.
He. Şey hakkında, şu eski cami hakkında şeyin var mı? Ne zaman yapıldı?
Onun tarihini bilmiyorum, yapıldı yapıldı.
Yapıldığını biliyor musun? Sen o zaman nasıl küçük müydün?
Yapıldı biliyorum. Ya ben ne biçim koca adamıydım ya.
He, o zaman. Şey diyorlar şu Kayacık'tan gelirken cinin taş diyorlar. O taşı oraya getirirken orada mı düşürmüşlerdi?
Onu da farkında değil.
Orada cinin taş diyorlar ya hani kanıyla getirmişler de.
He, evet, evet biliyorum canım.
He.
He, biliyorum canım onu da yalnız.
He, o kocaman taş, adamın gücü yetmez ona.
Ya, evet yetmiyor canım yetmiyor.
He.
Üç kişiye yüklüyor.
Peki orada hiçbir olay oldu mu o camide? Ölen falan oldu muydu?
Oldu.
He, kimidi?
Necip öldü, Necip.
He.
Şeyin babası. Küçüğü Necip derlerdi. Küçüğü Necip öldü.
He, bizim.